Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün P K X'e yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar böyle kırmızı takım güncelleme, kırmızı mavi güncellemesi arkadaşlar. Ben kırmızı seçtim. Arkadaşlar böyle bir şey var. Uçma denemesi. Bakın şöyle göstereyim hatta. Ben biraz şey yok. Orada bekledim. Bu kesin böyle yirmi saniye falan olacak. Uç. Ben bunda on altı yaptım da şimdi orada biraz beklediğim için yani yirmi falan olur. Ha tamam tamam tamam. Şimdi lan ha kafa kafam böyle takımımı geliştirdim. Şöyle yaptım. Kafamdaki şeyi değiştirdim arkadaşlar. Tamam, bu ne lan? Oo, takım arkadaşıyız ha. Yürü git lan, sen kimsin? Kimsin sen? Yo yo yo. En iyisi kırmızı. Yo. Oğlum kim gördünüz ha? En güzel yapan benim şu anda. on altıyım ben. Bak bak salak ne yapıyor? Mal orada bekliyor. Ya! Ben onu nasıl o zaman on altı kırk sekiz yaptım? Tamam tamam yine tamam. Oo, hadi paket. Ne çıkıyor? Bayağı bir altın çık lütfen. Oy, bin altı. Oha! Oha! Dur şimdi şuradan bir şeylere bakalım. Yine beş yüz, bunlar üç yüz. İstemiyorum. Saçma çünkü. Evet bunlar. Bu ne? Dur bir dakika, bunlar çok para istiyorlar değil mi? Aynen. Bak şapka alabilirim size. Güzel mi? Arkadaşlar sizce hangisini alayım? Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Hangisini alayım sizce? Ama kulaklıklardan vermeyin. Bunlar çok kötü. Ben bunlara yedi bin beş yüz mü vereceğim? Bak bunlar bir de pahalı. Şunu ben almıştım. Arkadaşlar siz için yorumlara yazın. Şimdi dur. Bu başka bir şey. Çık beşinci seviye. Tamam ya, ben bundan bir sürü para çıkartacağım. Böyle bayağı bir olur. Bir de he, bir de şunlardan var. Sonra iki elmas, altı elmas mı olacak?
Bak ben bir tane pet alacağım. Yarın videosunu atarım. Pet almam. İnşallah güzel şey çıkar. Tamam. Ver yine. Hmm, şunun şapkası ne güzel şu kızın. Bundan var mı lan? Güzelmiş. Cidden o var mı? Varsa alacağım, bir sürü param var çünkü. Var mı? Yo. Dur dur dur. Ben şunu alayım. Abi çok güzel olur cidden. Ben bunu alacağım. Tamam ya, kafaya taktım. Ben bunu alacağım. Şu kostüm kesin elmaslarla satılıyordur ha, bak kesin. Kesin elmas. Teklifi gör. Oğlum şu gözlükler güzelmiş ha. E bende niye yok? Bir dakika. Şu kostüm kesin şeydir ha. Elmasla. Değil mi? Bu da yok mu? E İlla ki elmasla da gözüktürmüyor mu? Oğlum bak bazı şeyler bende gözükmüyor. Bak o gözlük güzelmiş. Mesela bende var mı? Yok. Bak şu ikisine güzel mi? Şu gözlük. Aynen şu gözlük, bir de kral tacım, tamam. Bir de kral tacını takayım takayım. Nasıl olacak? Oha şunu ne lan? Bir şey söyle. Oy efsane. Tamam ya, on bin lazım. İlk başta ben kral tacını alacağım tabi. İlk başta mal gibi ben gözlüğü almam. Şimdi. Uç! Bak mesela bunu on altı falan yapamayacağım. Kaç yaptım ki? Bu ne ya? O da dur bir dakika. Niye vermiyor ki? Ne ya? Ondan niye vermiyor?
Ay! Ama kırmızı kan. Oğlum sen dur ya. Abi bu deli mi oraya gidiyor? Ay ben niye alamadım ya? Bak ben on altı kırk sekizi geçmek istiyorum. Bak mesela şundan vermiyor. Limitim mi? Ha, ha anladım, tamam. Ben bunlardan almışım. Tamam. Şey ben şu dur bir dakika hala alabiliyor muyum acaba? Dayıdan alabiliyor muyum? Dur şu kostümü alayım ben. Şimdi nerede o dayı? Dayı nerede? Dayı. Aha, oradalar. Şimdi ben direkt böyle yapsam oluyor mu? Olmuyor. Şimdi dayı sen bunları alabiliyor muyum? Dayının Ceren yine bekleriz. Aa, he. Tamam tamam. Şimdi hala video bitmedi değil mi ya? Aynen bitmiş. Şimdi dakika kaç? Bir saat tamam. Şimdi bir de bunun başka bir oyunu var. Şu farklı yere gideyim. O nasıl bir oyundu cidden unuttum ya. Burada mıydı o? Bir tane daha vardı. Ha ha. O burada değil. Tamam tamam. O da arkadaşlar e, koşu oyunu. Böyle parkurlar var, onlardan çıkacaksın işte. Parkurun önüne geliyor. Şimdi orası dayının üstü. Dayı nerede dayı? Dayı ta üstümüzde. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size de. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. Kaç saniye? Şu anda ben birinci değilim galiba. Çünkü bu hiç sevmiyorum bu oyunu. Benim işim hiç öyle değil valla. Oyun bir de çok kasıyor.
Burası kolay da diğerleri çok zor. Şimdi gelecekler onlar. Orada ben takılmazsam çok güzel olacak. Heh, şurası. Geliyor geliyor. Evet geldik. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok. Aha. Cidden değmeden. Ben bu işte burası. Kaç saniye? kırk üç saniye. Bir onun bunun takvimi ne? Oo, ben bayağı gerideyim. Adamlar kırk bir saniye. Ben Lan ben sırada değilim. İşte ben dedim. Hayır, hiç sevmiyorum bu oyunu. Bir daha bir deneyeceğim, sonra bırakacağım ya bu oyunu. O öbür oyunu. Öbür oyun çok güzel. Onu bak burada takılmayın. Tamam, burada takılmıyorum. Ama gelecek şimdi az sonra. Az sonra gelecek. O anda işte takılmadım az önce ama o yer çok kayıyor ya. Bir de çok kasıyor. Server çok kötü. Tamam. Hah, hah, geldik. Geldik geldik. Değmesin. Ya gördünüz mü arkadaşlar? Abi ben imkanı yok ya. İmkanı yok. Abi kırk beş zaten. Bak kırk beş zaten var. kırk beş hiç yok ki orada. kırk beş saniye bak. Var mı? Yok. Bak kırk dört. Yani kırk dört. kırk dört yetmiş bir. kırk dört yetmiş bire geçeceğim. Sıralamada görmek istiyorum. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok güzel bir oyun. İlk videom bu oyun. Artık bayağı çekeceğim. Özledim bu oyunu ya çekmekten. Bayağıdır oynamıyorum çünkü bu oyunu. O, bir dakika lan. Ben kaçıncıyım? Aha dördüncü olmuşum. Aha dördüncü olmuşum. Çok iyi. kırk iki. Adam kırk bir yapmış. Oha. Ben nasıl yapacağım kırk biri? Hay hayatta ben yapamam. Benim o kadar becerim yok. O kadar da sevmedim oyunu. Bu oyunu. Yani normal P K X sevmiyorum.
Galiba atlamalarımda tam o sıra yapacağım. Bilmiyorum. Bak adam hiç takılmadan yapmış. Ama bak ben takıldım mesela şimdi. Bak şimdi ben... Bak yine takıldım. Bu oyunda hiç takılmamanız lazım vallahi. Bak şu anda kırk üç yaptım ama hala yani kırk iki gözüküyor bende. Şimdi bak orada takıldım ya. İnşallah birinci olurum. Yalnız o oyunu oynamıyorum ya. O oyunda beni geçemezsin. on altı abi. Hayır, on altıyı hiç kimse yapmadı ki şu anda oyunda. Galiba. Hop. Şimdi geliyor. Hop. Şimdi geliyor. Hop. Bak takıldım. Ben niye takıldım? Bak yine. Uf. Şimdi kırk dört yaptım. Evet şimdi alalım. beş dakikada olsun kapatalım. Şimdi video kapanırsa bu video altı like istiyorum arkadaşlar. Atarsanız çok mutlu olurum altı like. Şimdi bak nereden alacaktım lan? Heh. Şimdi evet. Şunu ben galiba boşuna aldım. Şimdi dur. Ee, versem vermesem ya. Şimdi bundan ben vereceğim. Çünkü ee, ben vereceğim ya. Al dedim. Of be of. Ne oldu, şaşırdın değil mi? Artık bütün kızlar görecek. Çok gıcık sesi. Vucu, vucu, vucu. Takılma buradan. Buradan takılsam çok kötü olacak. Kafaya taktım bu oyunda birinci olmaya. Olacağım oyunda. Bak bir kere birinci olayım. Adam oynamıyor çünkü birinci. Galiba şu anda oyunda değil o. Bak takılma. Bak takıldım. Hayır, ben çok takıldım orada.
kırk üç yaptım. Şimdi dur, bu adam kim? Kim bu? Justine. Diğer oyunda iş... Ana geçmişler lan. Yok ha, geçmemişler. Ana adam on yedi yapmış. Lan bu adam hala var, Justine. Oğlum hangisi lan? Çabuk çabuk. Ay Justine gelmiş. Lan şerefsiz bu oyunda da birinci olacak o. Bunlar az. Abi ben niye ona geçemiyorum acaba? Bu Justine kim? Cidden ha. İkide bir karşıma çıkıyor ya. Ben bunun evini bulacağım. Nerede onun evi? Ha buldum. Nasıl biri lan bu? Justine. Aha buldum. Ay şerefsiz. Benim şeyimi alacak. Justine. Gir şunun evine. Bakalım ev nasıl? Ay. Oha zengin lan bu adam. Ana şu fil çok güzelmiş. Ay şu da çok güzel. Bakalım bizim evde var mı? Ben de alacağım. Tabii param parası azsa. Oğlum bu Justine'ye gıcık oldum. Şu evim nerede benim? Evim evim. Heh, gördüm. Justine görüşeceğiz sonra. Gir evime. Hı, hı. Şimdi gir. Bir de böyle bir şeyler geldi. Ee, masalar, puflar, yataklar, süslemeler. Ana oha! Bu ne? Balon. beş yüz. beş yüz. beş yüz. Burada yok. Hmm, şuna bakalım. Oyuncaklar ha. Bende var. Bir ayı. Kediyi sevmedim. Bu fil nerede lan? Fil yok. Bu ne ya? Sağlık dostu duvarlar senin. Aha sıfır gerçek. Bu ne ya? Aha böyle şeyler gelmiş. Şunu alacağım. Bunu evime alacağım ben.
Evet evet al. Şimdi bakalım. Şunu ben bir tane daha onun kafaya taktım. Onu alacağım mı? Tamam bir bakalım. Sonra videoya bakalım şuna. Bunu duvara asabiliyor muyuz? Asabiliyoruz. Çok iyi. Oy hadi bakayım. Görsünler. Ev böyle çok dağınık. Şunu böyle. Şunu kargolayacağım ha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Altı like istiyorum. Görüşürüz.